Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çadır inceliyoruz. 2 kişilik Kamp CSA markasının CarrefourSA'da satılan çadırı. %100 polyester. 1.35 kilogram. Yani 1 kilo 300 gram. Çok hafif. 2 kişilik. Hafif olması bence çok büyük bir avantaj. Fiyatı da çok uygun. Eskiden uygunmuş en azından. Şu anki fiyatını tam olarak bilmiyorum. İçinden neler çıkıyor? Tek tenteli bir çadır zaten. Geçen incelediğimiz BİM çadırı gibi. Kısmen sağlam diyemem buna. İnce. Yani idare eder. Kazıkları var. Şimdi açalım bunu. İlk defa açıyorum bu arada sizinle beraber. Burada polleri var. 2 adet poli var arkadaşlar. Poller ince. Hani kilosu zaten belli ediyor. Kırılgan bir polleri var. Dikkatli olmak lazım. Yakından da çekelim. Gel Kadir. Hani şöyle birbirine zaten vurduğumda anlarsınız. Plastik bir yapıda. Yine bir yazlık çadır arkadaşlar. Benim en nefret ettiğim ama her yerde de karşıma çıkan yandan upuzun geçirmeli. Bunun kapısı yan tarafında. Bakın şimdi taktığım zaman daha net göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar havalimanına yakın bir konumda olduğumuz için yani her 2 dakikada bir uçak kalkıyor. Biliyorsunuz biz Antalya'dayız. Çok fazla uçak kalkıyor yani. Bizim videomuzu engelliyor. Normalde video çektiğimiz yerde değiliz. Bu sefer farklı bir yere gidelim dedik. Hep aynı yerde video çekiyorduk. Şapka lastikliymiş arkadaşlar. Gergin bir şekilde durdu. Ama çok boşluk kaldı. Şu açıdan bir yağmur girse şuraya sekip içeri girebilir. Bir de arkadaşlar normalde daha önceki incelediğim çadırlardan bir farkı yatış pozisyonu şu şekilde anladığım kadarıyla. Yani iki kişi şu şekilde yatıyor içine. Normalde diğer incelediğimiz çadırlarda BİM A101 çadırında kapı bu taraftaydı. İçeri bu şekilde giriliyordu. Çok geniş bir alanı olmasına rağmen pozisyonu yani kapısı bu tarafta olması sağ taraftaki yatan arkadaşa bir tık engel olabilir yani. Mesela atıyorum sağ taraftakinin tuvaleti gelmiştir gece. Sol taraftakinin üstünden atlayarak girmek zorunda olur tuvalete. Abi herhangi bir cep göremedim ben. Cep yok. Hiçbir cebi yok. Üst tarafta ışık asmak için herhangi bir yer yok. Koymamışlar. Buraya nasıl bir çözüm uydurulabilir? Tam olarak bilmiyorum açıkçası. İç tarafta bir nasıl desem size sanki iki kat gibi. Yani bir yalıtım var gibi. Zaten bunu da satarken arkadaş şöyle söylemişti. Bakın gördüğünüz gibi iç tarafı bu şekilde. Ya bu çadırın özelliği bu sanırım anladığım kadarıyla. Birazdan içine girip yatacağım. Sineklik tam boy. Buradan sivrisinek girer mi ya? Bilemedim. Bir tık kalın sanki sineklik.
Yani ihtimal pek vermiyorum ya.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> İhtimal vermiyorum.
Ama bir tık kalın, hava alır yani. Güzel bir sinekliği var.
Onu da hemen şöyle kapattığımızda bu şekilde duruyor. Şurada da şöyle katlayıp bağlayabileceğiniz ipler yapmışlar arkadaşlar. Bunu böyle alayını katlayıp buraya bağlayabiliyorsunuz. İpler var. Ben şimdi bağlamayacağım. Uğraşmayalım onunla. Şimdi bir içeri giriyorum. Boyum 1.90 arkadaşlar. Bir önceki videolardan biliyorsunuzdur. 3 3.
Rahat mıdır? Mat olsa veya tulum olsa.
Yok, o anlamda değil. Bak ayaklarımı çek. Şu an kafam sıfır, ayaklarım kırılmak zorunda. Yani dik tutamıyorum. Şöyle sığamadım yani anlayacağınız üzere.
Çapraz.
Çapraz yatarım canım. Çaprazda bir şey yok. Çapraz şöyle.
2 metreseniz eğer 2 metreyseniz benim gibi orantısızsanız
Çapraz yatarsınız. Onun dışında nasıl yatarsınız? 2 kişi, 1.92 kişi. Şöyle katlanırsınız arkadaşlar. Böyle yatarsınız.
Kaşık.
boyuna bakalım, yüksekliğine yani. Yüksekliği de bu şekilde. Kafam tabii biraz şeyde kalıyor ama mesela BİM çadırında gayet rahat oturuyordum. Hatta Kadir beni çekerken bayağı rahat, genişti yani. Ama bu bir tık daha dar. Yani tam kalktığım zaman böyle kafam değiyor yukarıya. Ama şöyle avantajları var arkadaşlar bu çadırında. Mesela şöyle oturur pozisyondayken karşınızda da arkadaşınız varsa sağ taraftan geniş bir şekilde hem hava alırsınız hem muhabbet edersiniz. Yani tam festival çadırı, yine hani bunu çok söylüyorum. Hem yazlık hem festivallik bir çadır. Buradan dikişlerini, yani arkadaki ışığı görebiliyorsunuz. Dikişlerinden de bakın mesela şuralarda özellikle. Yüksek ihtimalle su alır bu çadır diye düşünüyorum. Hem çünkü içerisi dikişleri hem de o yukarıdaki sinekliği buna çok elverişli. Onun dışında bu şekilde bir çadır arkadaşlar. Ha, zeminini göstermedik. Zemini diğerleri gibi. Haşema yani o çuvalın laylonumsu kısmı. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.